Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin yaptığı bir araştırmaya göre diş hekimliğinde reçete edilen her iki antibiyotikten birisi ya gereksiz ya da yanlış. Dolayısıyla endodonti yani kanal tedavisi de bundan nasibini alıyor. Bu nedenle de en sık doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi, eğer dişinizde iltihap varsa ve şişse öncesinde antibiyotik kullanmanız gerekir, sonrasında kanal tedavisi yapılması gerekir. Yanlış. Bazı diş çekimleri durumu için bu durum geçerli olabilir ama kanal tedavisinde antibiyotik gerekliliği olsa dahi eş zamanlı olarak kanal tedavisinin başlanması mikrobiyal yükü azaltacağı için aksine faydası olacaktır. İkincisi, antibiyotik tedavisine başlanıldıysa kutu tamamen bitirilmelidir. Bu da yanlış. Güncel öneri antibiyotiğin 3 gün süreyle kullanılması, sonrasında klinik duruma göre ise devamlılığına karar verilmesi şeklindedir. Sanılanın aksine kanal tedavisinde antibiyotiği biz çok kısıtlı durumlar için kullanıyoruz. Bu nedenle de antibiyotik kullanmadan önce mutlaka hekiminize danışın ve gerekliliğini sorgulayın.